Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazını Üsküdar'daki Kerem Aydınlar Camii'nde kıldı. Erdoğan, Cuma namazı sonrası Afganistan'da yaşananlar, Taliban tartışmaları, muhalefetin eleştirileri ve Türkiye'ye gelen Afgan göçmenlerle ilgili açıklamalarda bulundu. İşte Erdoğan'ın konuşmasından öne çıkan satır başları. Başta Batı dünyası olmak üzere gerek İslam dünyası, özellikle buraya, Afganistan'a gerekli olan ihtimamı göstermemiştir. Rusya'nın Afganistan'a olan müdahalesi olsun, daha sonra Amerika'nın müdahalesinde sağlıklı bir müdahaleyi bu ülkelerin hiçbirisi göstermemiştir dediği konuşmasının devamı şöyle.
Afganistan şu anda ciddi manada adeta kendi başına bırakılmış ve Taliban'ın buradaki takınacağı tavır belli olduğu halde başından itibaren Taliban'la çeşitli görüşmeler olmuş ve bu görüşmelerin neticesinde gelinen neticede ortada ve şimdi kendileri söylüyorlar. İşte biz bütün bu silah, araç, gereç, mühimmat, işte bunları nereye bıraktığımız henüz belli değil gibi laflar ediyorlar. Tabii bir taraftan örneğin Amerika bizimle de bazı görüşmeler yaptı. Taliban'la zaman zaman bizim de görüşmelerimiz oldu. Bundan sonraki sürece yönelik yine biz bu tür görüşmeleri yapabileceğimizi de söyledik. Ve derdimiz o ki bütün buralarda şu anda ölümden uzak bir adımın atılmış olması bana göre Afganistan'ın en önemli kazanımıdır. Ama şunu da söyleyeyim ki Türkiye'nin ana muhalefeti hep şunu söyledi. Afganistan'dan Türkiye'ye bir buçuk milyon düzensiz göç oldu. Ve maalesef ana muhalefetin de muhalefetin de söylediği bu rakamların hepsi yalandır. Türkiye'ye Afganistan'dan böyle bir göç olmamıştır. Bunu nitekim dün de söyledim. Türkiye'de şu anda emniyet kayıtlarımızda ve kayıt dışı üç yüz bin Afganistanlı göçmen söz konusudur. Ve bütün bu yapmakta olduğumuz önleyici duvarların hepsi, değerli arkadaşlar, ülkemize bu tür düzensiz göçleri engellemek için.